Herkese merhaba, klimamız soğutmuyor, dış fan motoru devreye girmiyordu. Bizim klimamız eski klimalardan on-off sistem. Dış ünite kısmındaki kapasitörü ölçü aleti ile ölçtüğümde silindir şeklindeki kapasitörün arızalı olduğunu gördüm. On-off sistem. Klimalarda iki farklı kapasitör bulunuyor. Kare şeklindeki olan fan kapasitörü ve silindir şeklinde olan ayrık kapasitör olarak geçer. Klimacıdan bu silindir şeklindeki kapasitörü istedim fakat olmadığı için kapasitörden verdi. Kapasitör hem silindir kapasitör ve kare şekli birleşimi olarak düşünebilirsiniz. On klimada ayrık kapasitörden kapasitöre nasıl değişimi yapılır onu göstereceğim. Öncelikle fan motorundan ve kompresörden gelen 3 kabloyu ayırdım. Hangi kablonun ortak uç, ana sargı ucu, S yardımcı sargı ucu olduğu bulup kabloların üstünü etiketledim. Kapasitörün üstünde ve fan yazan kısımlar mevcuttur. Bu kısımlara fan motorundan gelen 3 kablo, kapasitörden gelen 3 kablo ve dış ünite klemsi ile nasıl bağlantı yapacağız onları göstereceğim. Kompresörden gelen 3 kabloyu öncelikle bağlayalım. Kompresör, ortak ucu klemensteki besleme ucuna bağlanır. Kompresör, S yardımcı sargı ucu kapasitördeki yazan kısma bağlıyoruz. Kompresör ana sargı ucu kapasitördeki yazan kısma bağlıyoruz. Kapasitörün üstünde kısmına aynı zamanda klemensten gelen nötr kablosunu da buraya bağlıyoruz. Fan motorundan gelen 3 kablonun bağlantısı ise şöyle. Ortak ucu klemensteki besleme ucuna bağlanır. Ana sargı ucu kapasitördeki fan yazan kısma bağlıyoruz. S yardımcı sargı ucu kapasitördeki ortak yazan kısma bağlıyoruz. Bu şekilde bağlantı yaptıktan sonra klima fanı devreye girip soğutmaya başlayacaktır. Ayrık kapasitörden kapasitöre nasıl montajının yapılacağını gösterdim. Kapasitör kondansatör enerji depoladığı için elektrik çarpma riskinin olduğunu unutmayınız. Kapasitördeki enerjiyi boşaltmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.